Herkese merhaba. Bu akşam meslektaşım ve dostum Sarkis Kassarjian'la birlikteyiz. Lübnan'da enteresan bir gelişme yaşandı. Bunu konuşacağız Sarkis'le. Lübnan'da 6 tane tırda Türk yapımı silahlar bulundu. Bu ne demek? Kimler yakaladı bu silahları? Silahlar kime gidiyordu? Bütün bunları Sarkis'le konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Sarkis yayına.
Merhaba, iyi akşamlar. Hoş bulduk Hediye, teşekkür ederim. Ayrıca izleyicilere de iyi akşamlar Dubai'den. Çünkü internetimden belli oluyor ki Şam'da değilim, Dubai'deyim. <laughs>
Evet, Dubai'yi sen çok sevdin. <laughs>
Vallahi sevinir, yani tavsiye edilen bir yer aslında.
Şimdi Sarkis, Lübnan'daki olaya geri dönecek olursak eğer, Lübnan'da ne oldu tam olarak?
Şimdi olay şöyle gelişiyor diye iki ayrı kaynaktan bu bilgilerin doğru tespit ettim. Bir tır, sen Lübnan'ı iyi biliyorsun ama izleyiciler için biraz daha detaylı şey etmeye çalışacağım, izah etmeye çalışacağım. Bir tır Batum bölgesinde yangın alıyor. Normal bildiğimiz işte taşıyıcı o büyük tırlardan birisi. Yangın aldığında işte yanıyor, evet.
Yanıyor.
İnsanlar toplanıyor, yangını söndürmeye çalışıyorlar. Yani yardımcı oluyorlar. Şimdi yangın sönüyor ama ilginç bir şekilde tırların içinden silah çıkıyor. Şimdi bu tırların içindeki silahların görünen şeyi, yani büyük ölçüde görünenler tabancalar. Hepsi tabanca mı bilmiyoruz. Yani o bilgi kesin değil ya da konuşulmuyor. Ama tabancaların olduğunu ortaya çıkıyor. Hemen oradaki insanlar güvenlik kuvvetlerine haber veriyorlar. Ordu ve askeri istihbarat bölgeye çabukça geliyor ve tırı çember altına alıyor. Artık hiç kimse tırın yakınına gelmiyor, gelemiyor. Şimdi aynı zamanda aynı şirkete ait olan ve aynı logoyu taşıyan 5 tırın Cünye'ye ulaştıkları haberi geliyor.
Orada da Lübnan ordusu ve askeri istihbaratı bir barikat kuruyor ve tırları durduruyor. Oradan da silah ve askeri mühimmat çıkıyor. Ama silahın ne tür olduğunu yine bilemedim. Yani iki konuştuğum kaynak da bu olayların geliştiği bilgileri biliyorlar. Ama tırların alındıktan sonra bilgilerine ulaşamıyorlar. Çünkü çok gizlice seyrediyor bu iş. Şimdi elimizde kesin olan bilgilere göre 6 tır Tarablus Deniz Limanı'ndan yükleniyor ve güneye doğru yola çıkıyorlar. 6 tır da arka arkaya yolda yürüyorlar ama işte Lübnan'daki yolların şeyini bilirsin sen. Öyle bir konvoy gibi yürümüyorlar. Her tırla öbürü arasında yaklaşık 2 dakikalık farkla yola çıkıp gidiyorlar. Betrun'da bu tır bir kaza, yani şans eseri yangın alıyor ve onun üzerine bu mevzu ortaya çıkıyor. Bilgiler bu. Elimizdeki net, kesin olan bilgiler bu. Şimdi bundan sonraki konuşacaklarım artık bu bazı soru cevaplara dayanarak benim analizlerim.
Şimdi burada izleyicilerin bilmeyenler açısından bir bilgi verelim.
Şimdi evet.
Trablus Limanı'na Türkiye'den gemi seferleri var arkadaşlar. Dolayısıyla bu silahların Türkiye üzerinden Trablus Limanı'na gitmiş olması ve Trablus Limanı'nda da tırlara yüklenmiş olması ihtimali yüksek görünüyor. Silahlar, yani tırlar tıka basa silah mı dolu yoksa az miktarda silah mı var onu da bilmiyoruz. Böyle bir durum da var. Silahların kime gittiğini de bilmiyoruz. Burada daha önemlisi şu, Lübnan'da Trablus Limanı'nda bu silahlar kaçak olarak mı Lübnan'a sokuldu yoksa orada alıcı taraf müdahale etti ve oradaki görevlilerin bilgisi dahilinde mi tırlara yüklendi? Bu konuda da çok emin değiliz zannedersem. Evet Sarkis, sen ne dersin? Şimdi Lübnan'da iç istihbarat Hizbullah'a bağlı normalde.
Evet, şimdi
Tırları kim yakaladı?
böyle bir önemli şey de var Hediye. 6 tırın şoförü de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Ayrıca tırların Tripoli'den Tarablus'a bir Türkiye'den gelen bir gemiden boşaltıldığı kesin bilgi var ve nakliyesini yapan iş adamının da Muhammed Yusuf adında her zaman Türkiye'den ithal eden bir iş adamı olarak biliniyor. Filistinli ama Lübnan'da çalışan. Ayrıca tırların da aslında Türkiye numarası plakasını taşıdığı bilgiyi de aldım ama bir kaynağım öyle dedi, ikinci kaynağım yani tespit edemedi. Onun için bu bir iddia olarak veriyorum, söylüyorum burada. Çünkü öbür kaynaktan da emin olamadım. Çünkü böyle de düşünüyorum. Yani Lübnan içinde niye Türkiye plakalı tırlarla bir nakliye yapılacak? Ama bir kaynağımın söylediğine göre tırlar da yine Türkiye plakası taşıyordu. Bu soruyu sorduğumda bazen oluyor dedi. Yani gemilerle, tırlar da gemiyle geliyor, boşaltıyor, yine dönüyorlar dedi. Çok o kadar da çok mantıklı gelmedi bana. Onun için bir iddia olarak burada veriyorum. Şimdi tırlardan çıkan tabancaları, çünkü fotoğraflarda tabancalar görünüyor.
Evet, gördüm haberleri.
Evet, tabancaların fotoğrafını bir uzmana gönderdim ki en azından bildiğimiz tabanca olduğunu, Türkiye menşalı olmasını tespit edebilir misin? Adam da şey dedi, yani fotoğraftan kesinleştirmek biraz zor ama sarsılmaza benziyor dedi. Sarsılmaz galiba Türkiye'de üretilen bir yerel tabanca modeli. Şimdi aslında burada kimin müdahale ettiği o kadar da önemli değil Hediye. Çünkü sonunda iş bir kaza neticesinde ortaya çıkıyor. Ama kesin olarak askeri istihbaratın müdahalesi şu anlama geliyor. En azından Lübnan devletiyle koordinatlı bir şey değil. Yani bir olay değil. Şimdi Lübnan'da genelde silahların büyük kısımda yani Hizbullah'a gideceği olasılığı en yüksek. Ama senin de çok iyi bildiğin ama belki seyirciler de çok pek bilmez. Lübnan'da hemen hemen her örgüt, her siyasi partinin bir askeri kanadı bulunuyor.
Onun için öbür, yani Hizbullah'a değil başka bir partiye de bir örgüte de gitmiş olabilir. Ben bu haberin tweetini attığımda bazı sorular şey geldi. Yani ne kadar mantıklı olur işte 6 konvoy silahla dolu yola çıkar. Şimdi başka bir ülkede çok mantıklı görünmez ama Lübnan'da mantıklı. Yani Lübnan bunu taşıyabilir, Lübnan sistemi. Ama yani şaşırtıcı olmaz.
Şaşırtıcı olmaz Lübnan'da, evet.
Bundan önce de, bundan birkaç ay önce Suriye'den gelen bir tır aslında bir kaza geçirdi. Yine bir Hristiyan mahallesinde ve hatırlayacaksın tırdan silahlar çıktı. Hizbullah'a giden silahlardı. Tırla beraber olan Hizbullah üyeleri, militanları öbür işte Lübnan güçlerine ait militanlarla çatışmaya girdiler. Önce Hizbullah'dan birisi vuruldu. Onlar da Lübnan kuvvetlerinden birisini vurdular ve iki ölüyle bitti bu konu. Bunu niye söylüyorum? Çünkü şimdi bu analize geleceğim. Yani bu konunun uzmanı olan bir Lübnanlı arkadaşla konuştuğumda bu silahlar kesinlikle Hizbullah'a gelmiyordur dedi. Niye dedim? Üç sebepten dedi ve biraz da mantıklı geldi bana. Bir, Hizbullah Türkiye'den silah almaz. Ne de Türkiye Hizbullah'a silah verir. Yani bu ilişki çok oturmaz Türkiye ile Hizbullah arasında. Her ne kadar Türkiye ile İran arasında işte biraz koordineli işbirliği, bazı konularda işbirliği, beraber hareket etme varsa Hizbullah kendisi kendini uzak tutuyor dedi Türkiye'den. Yani Türkiye ile iyi ilişkiler de iyi ilişkilere girmedi ve girmek de çok istemiyor dedi ki bu konuştuğum adam Hizbullah'a yakın bir siyasi analist yani. Onu da söyleyeyim. İkincisi dedi, Hizbullah için Tarablus en tehlikeli silah getirme yönü. Yani Hizbullah'ın Suriye'den, Suriye yoluyla silah getirmesi daha da rahat olacak. İşte Homs o Kuser sınırından. Tarablus'ta son dakika eğer bu silahların Hizbullah'a gideceğini bilinirse dedi, büyük bir risk olur ve tüm bu operasyon patlar dedi. Onun için Hizbullah'ın işte silahı getirmek için Tarablus en son olasılık olabilir dedi. Üçüncüsü ve en önemlisi de Hizbullah genelde böyle bir şey yapacaksa, bir silah taşıyacaksa dedi, kendi militanları da konvoyla olurlar. Hem tırlarda hem de tırlarla beraber kendi araçlarıyla o konvoya eskort yaparlar dedi. Şimdi orada eğer Hizbullah'a olsaydı bu silahlar dedi, yangın aldığında o eskort arabalar orada dururdu. Lübnan ordusu bile o tırın yakınına gelemezdi. Dedi ki bundan önceki, biraz önceki işte hatırlattığım şey mevzu öyle oldu.
Doğru.
Yani tırda zaten Hizbullah silahları bulunuyordu. Hizbullah savaşçıları. Ayrıca eskort arabaları da yardıma geldi o tırın. Onun için Hizbullah'a kesinlikle gitmiyordur. Şimdi Lübnan devletine gitmiyor. Çünkü askeri istihbarat el koydu. Yani devlete olsaydı çok rahatlıkça işte bize silah geliyordu ama bir tır kaza geçirdi derlerdi. Biterdi bu iş. Hizbullah'a da gitmiyor. Üçüncü şey mesela eğer şeydeysek işte Hristiyan milislere, o Lübnan güçleri milislerine, onların da Türkiye'yle hiçbir ilişkisi yok. Yani Türkiye'den silah almaları biraz yani çok mantıki gelmiyor. Zaten onların ilişkileri daha çok Batı'yla, yani Fransa'yla. Bir de bu kadar çok silahın da yani çok şey olmayacaktır. Yani lazım olmayacaktır kendilerine. Onun için bu olasılığı da geçtik. Geldi dördüncü olasılık ki ben biraz daha çok ona yakın duruyorum.
Filistinli gruplar.
O da Filistinli gruplar. Filistinli İslamcı gruplar. Niye? Çünkü önceden Tarablus, izleyiciler belki bilmezler, Tarablus zaten bir İslami profil kazanan bir şehir. Aslında önceden öyle değildi. Ama Lübnan'daki kutuplaşma nedeniyle işte Beyrut daha çok öyle Hristiyanların ve laik Sünnilerin yaşadığı bir şehir. Güney zaten Şiilerin, Seyda daha çok Suudi Arabistan'a yakınlığıyla bilinen ya da Körfez'e yakınlığıyla bilinen muhafazakar İslamların, Tarablus'ta daha çok İran, Türkiye'ye yakınlığıyla bilinen bir muhafazakar, birazcık da radikal İslami şehir. Yani şimdi şehrin tümü radikal olması söylemek doğru olmaz. Ama Tarablus'ta biraz radikalizm var. Yani ya da aşırı muhafazakarlık diyersek öyle bir şey var Tarablus'ta. Şimdi bu silahların Tarablus'a gelmesi ve Tarablus'tan güneye doğru yola çıkması, güneyde de biliyoruz ki artık Hamas'ın ve İslami Cihad'ın milisleri bulunuyor, grupları bulunuyor. Şimdi bu silahların onlara gidebileceği olasılığı biraz daha akla, mantığa yakın görünüyor. Ama burada önemli bir şey de var, bir konu da var, bir mevzu da var. O da şöyle, güneyde, yani Lübnan'ın güneyi Hizbullah o kadar güçlü tutmuş ki o bölgeye kuş bile Hizbullah'ın onayı olmadan giremez. Şimdi eğer bu konvoylar güneye gidiyorlarsa Hizbullah'la koordinalı olmalı.
Ki öyle görünüyor.
Öbür olasılık da var. O da güneye gitmiyor ama yani bazı İslamcı örgütlere gidiyor. Ondan sonra onlar kendi yollarıyla belki de güneye taşıyabilirler. Teorisi de var. Senaryosu da var. Kestiremiyoruz çünkü içeriğini bilmiyoruz. Yani mesela konuştuğum kaynak şey diyor. Eğer yalnızca tabancaysa burada mevzu tümüyle değişir diyor. Niye dedim? Çünkü tabanca dedi bir savaş silahı değil. Daha çok güvenlik ve bazen istersen içeride bir hareketlik yapmak için kullanan bir silah. Şimdi yalnızca tabancaysa mevzu tümüyle değişiyor. Yani Filistin gruplarına, Filistin savaşı
Tabii özel yani burada şunu belirtmek lazım. Burada bu silahlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından çeşitli gruplara gönderiliyor anlamı çıkmasın kesinlikle. Bir iş adamı üzerinden Filistinli, neydi adı? Ne Yusuf'tu?
Muhammed El Yusuf adında.
Ha, Muhammed El Yusuf adında bir iş adamı Türkiye'den silah üreten herhangi bir şirketten de bunu satın almış olabilir. Zaten bu silahlar yivli midir, yivsiz midir, spor amaçlı satılan ya da güvenlik amaçlı satılan tabancalar mıdır, değil midir? Onu da bilmiyoruz.
Onu bilmiyoruz işte.
Mesela burada şimdi bak burada Suat Delgen güzel bir şey hatırlatmış.
Yani orada
Hoş geldiniz Suat Bey. Demiş ki BMGK'nın 1702 sayılı kararı doğrultusunda Lübnan'a silah ambargosu uygulanıyor. Birleşmiş Milletler UNIFIL'de bunu denizden kontrol ediyor. UNIFIL'de Türk savaş gemisi var demiş.
Evet, bu devletler arası bir şey değil yani.
Evet, UNIFIL'de hem Türk savaş gemisi hem de Türk askerleri de yer alıyor. Şimdi UNIFIL normalde yani belirsiz olan gemileri şey ediyor, denetiyor. Yani Türkiye'den gelen bir ticari geminin UNIFIL'in o kadar kuşkusu uyandırmayacak. Çünkü zaten Türkiye hiç Lübnan işine karışmadı. Bu bir. İkincisi, belki de tüm tırlar silah değildir. Yani o konuda var. Belki de işte diyelim 15, 20, 30 tane tabanca var. Yani bunu kestiremiyoruz. Ayrıca şöyle bir şey de var. Zaten Lübnan'da tabanca, yani Suriye Savaşı'ndan önce Suriyeliler bile kaçak olarak tabancayı Lübnan'dan getirirler. Silahı Lübnan'dan getirirler. Yani Lübnan'da silah satın almak çok kolay ve çok ucuz zaten. Yani onun için o tabancaların, yani eğer işte onlarca ise o tabancaların izi bile olmaz artık. Yani izini bile bulamayız. Çünkü Lübnan tüm bölgeye silah dağıtıyor. Şimdi Suriye Savaşı sonrası Suriye'de de öyle bir durum oldu. Ama önceden Lübnan öyleydi, biliniyordu. Şimdi bu tabancaların, bu silahların ne olduğunu gelecek günlerde tabii ki belli olacak. Çünkü işte şey bittiğinde artık yargıya teslim edildiğinde bu konu zaten alenen konuşulacak. Çok gizli şey ediyorlar bu konuyu. Soruşturmayı çok gizli yürütüyorlar. Birçok arkadaş tarafından şey ettim, yani arkadaşın yardımını istedim. Hatta bilirsin yani ben de Nahar gazetesinde çalışırım ve Nahar Lübnan'da ağırlığı olan bir gazete. Yani normalde böyle konuları daha çabuk bilgi alma şeyi olur ama işte 24 saat geçtikten sonra hiçbir bilgiye, kesin net bilgilere ulaşamadık. El koyulmadan önceki bilgiler var. Telefon nasıl geldi, işte ihbar nasıl oldu falan, bu bilgiler var. Ama el koyduktan sonra tırlara artık bilgi akışı durdu bir anda. Onun için bu tırlardan çıkan silah türü aslında çok şey bize izah edecek, anlatacak. Eğer yalnızca tabancaysa, sayıları büyükse burada bir alarm olacaktır kesin Lübnan'da. Yani çünkü tabanca daha çok iç karmaşılık yaratmak için kullanılan bir silah. Eğer işte askeri mühimmat ve teçhizat varsa ve güneye gidiyorsa bu aslında biraz daha çok Türkiye'ye artık Batı radarına daha da girecek.
Ve işte Sadat gibi şirketler ya da başka şirketler artık daha çok sansür altına alınacak.
Çünkü güneyde Hizbullah var.
Çünkü bu bir ilk olacak. Yani Türkiye'de bir kanadın Filistinli bir kanadı silahlandırma projesi olarak nitelenecek. Ki biraz yani çok çok düşük bir olasılık görüyorum ben. Yani Türkiye bu kadar zaman böyle bir şeye girmediyse bundan sonra da girmesi çok mantıki akla yer etmez. Yani çünkü Türkiye daha çok işte arabuluculuk, siyasi roller oynamaya daha çok baskı yapıyor. O yöne baskılarını sürdürüyor. Ama Hamas'ı silahlandırılacaksa mesela bundan önce yapardı. Yani bu kadar tüm dünyanın gözleri Hamas üstüne olduktan sonra yapmazdı. Onun için bu olasılık daha biraz şey görünüyor. Yani biraz zor görünüyor.
Zayıf. Evet. Çok teşekkür ederim Sarkis. Bu akşam yani Türk malı silahların ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı tır şoförleri tarafından taşınması sırasında tırlardan birinde yangın çıkmasının ardından ortaya çıkmasını konuştuk. Burada konuştuğumuz bilgiler Lübnan basınında haber olan bilgiler, haberlere yansıyan bilgiler. Ayrıca Sarkis'in de kendi kaynaklarından edindiği, Sarkis'in de kendi kaynaklarından,
Ben de haberini yaptım yani. Ben ve birçok gazeteci, evet, açık kaynaklardan haberleri yaptık. Bazı bilgileri yalnızca doğrultmak için, emin olmak için birkaç şeye sorduk. Çok önemli son noktayı koyayım Hediye istersen. Şimdi tırların, şoförlerin Türkiye vatandaşı olması biraz şüpheli. Yani gene normalde böyle bir iş, yani ticari bir işse Lübnan'da Lübnanlı olur. Yani yolları daha iyi bilirler. Şimdi Türkiye'den gelen şoförlerin bu tırların şoförlüğünü yapması biraz orada biraz kuşkuları arttırdı. Onun için biz de daha çok
Belki Lübnanlılardır. Türkiye vatandaşlığı almışlardır.
o da olur. O da olabilir. Son dönemde Trablus'tan Türkiye vatandaşlığı alan çok var. O da olabilir tabii ki. O olasılık da var.
Evet. Bu konuyu elbette takip edeceğiz. Lübnan basını da takip ediyor elbette ve herhangi bir gelişme olursa bununla ilgili yeni yayınlar yapacağız. Çok teşekkür ederim Sarkis aktardığın bilgiler için. Kendine iyi bak. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ben de teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, bu konuyu kısaca aktarmaya çalıştık. Son gelişmelerle birlikte, daha doğrusu Lübnan basınına yansıyan haberler doğrultusunda. Şimdilik yayınımız bu kadar. Birazdan Doktor Kerem Gülay'la Netanyahu hakkında çıkarılan tutuklama talebine dair kararı konuşacağız. 5 dakika sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.